Arkadaşlar size bugün PlayStation'ımı gösteriyorum. Yeni internet televizyonumuzda PlayStation üç kollarımız burada. Şimdi arkadaşlar isterseniz PlayStation üç kurulumunu ilk önce fişlerini şöyle televizyonun arkasına takıyorsun. Hazırladım. Şu tuşuna tıklıyorsun. Bakın açıldı. Sonra televizyonunuzun tam şurasında böyle bir şey olmalı. Tıklıyorsunuz. Bakın kamerayı gösteriyorum size. H D'im kaç saat kaça taktıysanız. Ben ikiye taktım. Bakın. Bakın. Açıldı. Bu da kolumuz. Kullanıcı ikiye tıklıyoruz. Kaçsanız artık kullanıcı. Şöyle. Bakın şu Enter tuşuna tıklıyorsunuz. Yok yok yanlışlık yaptık. Bakın. Arkadaşlar. Buradan bir şey yapmamız gerekiyordu. Vallahi unuttum. Durun. Şu Enter tuşuna tıklamamız lazım. X tuşuna. Size öğreteyim derken galiba kendim unuttum. Bir dakika arkadaşlar, şuna bir bakayım ben. Arkadaşlar bakın şurada ortada kolu gösteriyorum size. Bakın şu ortada P üç yazan bir şey var. Tuşa tıklıyorsunuz. Bakın şöyle kolda. Sistemi kapat demiyorsunuz. İnin alta kullanıcı ikiye şuradaki X tuşuna tıklayın. Tıkladım ben. Bunun içinde C D'm var benim. C D'mi hemen size gösteriyorum. Bakın C D çıkartacağınızda da bu tuşa tıklıyorsunuz. C D'niz size geri geliyor. Bakın takacağınızda da bırakıyorsunuz. Kendi çıkıyor zaten. Şimdi size buradan bundan başlatır kesin. Kenara geliyorsunuz. A'yı da değil oyun. Aşağıdan C D'den oyununuza girip oynuyorsunuz. Evet arkadaşlar, size bugün de P S üçün kurulumunu gösterdim. Diğer videomda da herhalde nasıl oynadığımı gösteririm. Görüşmek üzere. Bay bay.